koku kadın geldi. Ve birbirinden güzel 4 favori parfümü yorumlayacağız. Hediyem de var. Favorilerimden bile kopyumla başlıyoruz. Simli simli şişe tasarımından da gördüğünüz gibi tam bir ben buradayım kokusu. İlk sıkışta kahve notası bizi karşılıyor. Hemen ardından vanilya ve beyaz çiçekle birleşiyor. Çok çekici, çok feminen bir koku. Tatlı, sıcak, biraz da gizemli. İkinci kokumuz Lancome Belle. Bir önceki videomdan da bunu ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuz. Tam bir mutluluk kokusu, tam bir kız neşesi kokusu. Üst notalarında armut ve siyah frenk üzüm bizi karşılıyor. Ardından iris, portakal çiçeği ve vanilya ile kokumuz harmanlanıyor. Tatlı, zarif, böyle şekerli şekerli bir koku değil de şekerle karışmış çiçek bahçeli bir koku gibi düşünün. Yine bize böyle temiz ama daha çekici bir parfüm öner derseniz de Armani Sea Passion Red Mask. Bu benim favori date parfümüm. Tam bir özgüven ve tutku kokusu. İlk sıktığınızda armuttan gelen